Hastanın kan şekeri regülasyonu sağlanana kadar da.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Manisa'daki yaşlı ve engelli bireylere sağlık hizmeti sunan on dört kamu hastanesinin evde sağlık birimleriyle palyatif servislerinin sorumlu doktor ve hemşirelerine ve Manisa Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı yaşlı ve engellilere hizmet veren bakım evi ve rehabilitasyon merkezlerinde görev yapan kurumlardaki hemşirelere yönelik Manisa Şehir Hastanesi Konferans Salonu'nda evde bakım ve palyatif hastaları nütrisyon desteği eğitim paneli düzenlendi.
Sağlanana kadar da
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Bilim Dalı'nda görevli Profesör Doktor Melek Çivi'nin moderatörlüğünde yapılan panele Manisa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş da katıldı. Doktor Erkuş, Manisa'daki yaşlı ve engelli bireylere sunulan sağlık hizmetlerinin etkin, verimli, kaliteli olarak sürdürülmesini sağlayacaklarını vurguladı.
Buraya evde e, bakımda görevli olan arkadaşlarımızı, gerekse yoğun bakımlarda, e, sağlık bakım hizmetlerinde görevli hemşirelerimizi de buraya davet etmeye çalışıyoruz ki en azından yaptığımız işi bilerek yapalım, görerek yapalım. Eksiklerimiz varsa bunları düzeltelim. Artık bu noktalardan sonra daha kaliteli, daha kalifiye bir hizmet sunmamız lazım.
Eğitimler hakkında bilgilendiren Doktor Çivi de sahada eksiklerin tamamlanması noktasında panelin olumlu olduğunu söyledi.
Sahada yaşadıkları e, sıkıntılar da var aralarda ifade ettikleri. Hani ben onların e, dağarcığına üç beş e, süs yaptık bugün. Bir de e, komprime ve e, başlıklı şekilde daha akılcı, daha e, akılda kalır şekle getirdik bugünkü eğitim sürecinde. Sanıyorum en büyük eksik nütrisyon işi bir ekip işi.
Panelin sonunda katılımcılara Manisa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından düzenlenen katılım belgeleri verilerek eğitimcilere İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş tarafından teşekkür plaketleri takdim edildi.
Sağ olun.